Programımıza öncelikle hoş geldiniz diyorum. Sizlere Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bahçelievler Spor Kulübü'nün 13 Mart 2021 tarihinde gerçekleştirmiş olduğu olağan genel kurul neticesinde yönetim kuruluna seçilen arkadaşları tanışmak, kaynaşmak, kulübümüzün vizyonu ve geleceğiyle ilgili toplantımızı gerçekleştirmek adına buradayız. Bizleri onurlandıran, toplantımıza katılan İlçe Gençlik Spor Müdürümüz, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, Bahçelievler Belediyesi'nin başkan yardımcılarımız ve değerli basın mensupları, kahvaltı programımıza hoş geldiniz diyorum. Tekrar sizleri selamlıyorum. Kulübümüzün vizyonu ve tanıtımı ve gündemi açıklamak üzere kulüp başkanımız Sayın Levent Dilaver'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın İlçe Gençlik Spor Müdürüm, Belediye Başkan Yardımcılarım, değerli basın mensupları, Bahçelievler Spor Kulübü'nün düzenlemiş olduğu kaynaşma ve tanışma programına hoş geldiniz diyorum. Belediye Başkanımızın bir programı çıktığından dolayı şu an aramıza katılamıyor. Tüm yönetici arkadaşlarımıza tek tek selamı var. İnşallah bir dahaki programda söz verdi. Bizi yalnız bırakmayacak. 1984 yılında kurulmuş olan Bahçelievler Spor Kulübü bugüne kadar birçok başarılara imza atmış diyeceğim ama ilçede birinci amatör liglerde olmasından dolayı bu hepimizi üzüyor. Bizler ve yönetim kurulu üyelerimle beraber oturup bir karar aldık. Dedik ki biz Bahçelievler'de oturuyoruz. İşte 40 yıldır, 20 yıldır, 30 yıldır bu ilçenin ekmeğini yiyoruz. Bu ilçede ikametgah ediyoruz. İşte bu ilçenin Milli Eğitim Müdürüyüz. Bu ilçenin belediye başkan yardımcısıyız. Nerenin? Bahçelievler'in. Bahçelievler Spor Kulübü ayırt etmiyorum. Bahçelievler olarak diyorum ki birinci amatör ligde olması bence biz de dahil, ben de dahil ve yönetim de dahil bunu en üst seviyeye çıkaracağız diye düşündük. Ve bunun için çok güzel bir kadro kurduk. Ben aslında konuşmaya başlamadan önce yönetim kurulumu tek tek sizlere tanıtmak istiyorum. Bir saniye. Şu yönetim listesinden verir misiniz?
Efraim Sucuoğlu, mali müşavirimiz, genel sekreterimiz. Tayyip Özkan, başkan vekilimiz. Yılmaz Taş, tekstilci, başkan vekilimiz. Ali Kaan Yılmaz, avukat, futbol şube sorumlumuz. Kendilerini görelim. Mehmet Ali İpekçioğlu, müteahhit, başkan yardımcımız. Kenan Topçu, tekstilci, başkan yardımcımız. Orhan Yıldız, kendisi ayağını kırdı 2 gün önce. Kendisi müteahhit, tanıyan arkadaşlarımız var. Bir saat önce de aradı, ben de diyor bu kadar şanssızlık, kısmetsizlik mi olur dedi. Kendisi saymanımız kulübün. Yakup Ayaydın, işletmeci, as başkanımız. Murat Çakoğlu, müteahhit, reklam ve sponsorlardan sorumlumuz. Emre Uzunay, avukat, hukuk işleri sorumlumuz. Esat Coşkun Kutral, eğitimci, basın sözcümüz. Hüseyin Sağlam, avukat, futbol şube sorumlusu yardımcısı. Erhan Kalkan, güvenlik amiri, altyapı sorumlumuz kendisi. Safa Ergün, inşaat mühendisi, Atakum sorumlusu. Eyüp Avraz, kendisi satranç turnuvaları olduğu için Yalova'da bir seminerde Atakum sorumlusu. Erol Kuş, işletmeci, Atakum sorumlusu. Muzaffer Gürcü, tekstilci, altyapı sorumlusu. Halil Korkmaz, daha önce kendisini tanıyorsunuz zaten, sigortacı, satın alma müdürümüz. Serkan Yakup Çeboğlu, galerici, altyapı sorumlusu. Hüseyin Zabun, mobilyacı, stat ve tribün sorumlusu, aynı zamanda Gurbetçi Gençler Tribün lideri. Eren Akdemir, satış müdürü, futbolcu izleme komitesi. Burak Fettahoğlu, sosyal medyadan sorumlu. Müjdat Demir, galerici, aynı zamanda müteahhit, kulüp idare amiri. Rıdvan Kılıç, sağlıkçı ve sağlık sorumlusu. Evet, yönetim kurulu bu arkadaşlardan oluşuyor. Hepsine ben kefilim. Hepsine ben ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kendilerine Bahçelievler Spor Kulübü'ne yazacağım dediğim zaman işlerinden hiçbir tanesi neden, niçin, nasıl diye bile sormadım. Ben bundan dolayı sizlerin huzurlarında tekrar yönetim kuruluna teşekkür etmek istiyorum.
Fazla uzatmayacağım. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bahçelievler Spor Kulübü'nün birinci amatörde olması hepimizin eksiğidir. Ben tüm belediye başkanı, ilçe milli eğitim müdürü, gençlik spor müdürümün yanında söz veriyorum. Allah izin verir bu pandemi olayı biterse, bittikten sonra ligler başladığı an, başladığı günden bu yana bu kulübümüzü her sene bir üste çıkaracağıma dair söz veriyorum. Çıkaramadığım gün bırakıp başkasına teslim edeceğimin de sözünü veriyorum. Çünkü buradaki bu yönetim arkadaşlarımın hepsine inanıyorum. İnanarak yola çıktım. Ben burada Berat Kandili, önce herkesin kandilini kutluyorum. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Tekrar bizleri yalnız bırakmadığınız için Sayın Protokolüme teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.